Aa! Olmuyor işte, olmuyor. Böyle iş olmaz. Ih. Ah. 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 İşte gidiyorum. Gay. Bilmiyorum, olmuyor ki işte, olmuyor, çok zor. Olsun, yenmeye çalışacağız. Çok zor olsa da olacak. Motorun gidemez. Ah. A, B, C, C, T, D, D, E, B, G, F, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Y, D. Allah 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 Allah. Olmuyor ya, çok zor. Maximus. Gelin buraya ha. Gelin gelin gelin, size çay partisi vereyim. Boğa gözlerim çıktı. Sen boğa mısın lan? Boğa. Eh. Beni asla yenemez. Ben çünkü boğa gibi öfkeliyim. O yüzden gözlerim kızarlı. Anlıyor musun? Yürü git. Eğer var ya. Ha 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 ha. Beni yenemezsin yani. Ben yenilmezim. Çok güçlüyüm zaten. <laughs> Ben niyeyse durdurulmuyorum. Yeah! Benden kaçamazsın. Ih. Ih. Aa! Dedim sana benden kaçış yok. Ih. Ato! Sen bittin lan. Başımı zorlaştırma şimdi. Ato!